Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Volkan Manav. Bugün teknoloji oku nokta com olarak çok farklı bir testle karşınızdayız. Ee, bu yılın amiral gemisi telefonların ne kadar sürede şarj olduklarını, e, hep beraber test edeceğiz. E, testimize katılan telefonlar Oppo Find yedi, H T C One M dokuz, Galaxy S altı Edge ve L G G dört. E, dilerseniz telefonların şu an ne kadar şarjı olduğuna bakalım. Oppo Find yedi on dört kırk sekiz itibariyle yüzde on şarjda. H T C One M dokuz on dört kırk sekiz itibariyle yüzde on beş şarjda. Galaxy S altı Edge, e, on dört kırk sekiz itibariyle yüzde yirmi bir şarjda. Ve L G G dört on dört kırk sekiz itibariyle yüzde on üç şarjda. Dilerseniz telefonları orijinal şarj aletlerine takalım. Ve ne kadar sürede şarj oluyorlar? Ne kadar sürede ne kadar şarj oluyorlar? Tam doğrusu aslında bu açık şeyin yaptığımız testin. Hep beraber bunu gözlemleyelim. Akıllı şarj, akıllı telefonların en önemli kriterlerinden birisi. Hızlı sürede şarj olmaları. Bakalım testin galibi kim olacak? Bunu hep beraber değerlendirelim. Evet, hepsi şarj oluyor. Özür dilerim. Bu arada, e, telefonların hepsinin uçak modunda olduğunu da belirtelim. Süremizi başlatalım. on beş dakika sonra bakalım telefonlar hangi noktaya gelmiş, beraber gözlemleyelim.